Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Karadeniz'in efendisiyiz deyip açıkladı. Karadeniz'deki doğal gaz çalışmalarında da sona yaklaşılıyor. TPAO Genel Müdürü Melih Han Bilgin, Karadeniz'i bizden daha iyi tanıyan, bizden daha ekonomik, hızlı, doğru kuyu açacak hiç kimse yok dedi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, TPAO, Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Melih Han Bilgin, hem Filyos Doğalgaz İşleme Tesisi'nin son durumunu hem de Mavi Vatan'da yapılan hidrokarbon arama faaliyetlerini anlattı. Bilgin, şu anda Karadeniz'i bizden daha iyi tanıyan, bizden daha ekonomik, hızlı, doğru kuyu açacak, Karadeniz'in jeolojisini bizden iyi bilen hiç kimse yok. Karadeniz'in efendisi diyebilirsiniz. Türk bilimi, Türk petrolcülüğü Karadeniz'in üstadıdır dedi. Karadeniz'de 17, Akdeniz'de 9 kuyu kazacak yerlerin olduğunu anlatan Bilgin, umut vadeden sahalarımız var. Şu anda tespit edilmiş yerinde gaz rezervimiz 1 trilyon metreküp, üretilebilir rezervimiz ise 710 milyar metreküp. Keşif kuyularının hepsinde testler yaptık, bütün tespit kuyularında gaz gördük. Boş kuyumuz olmadı. Karadeniz'de 17 kuyu, Akdeniz'de 9 kuyu kazdık. 26 kuyunun hepsinde olsa hepsini açıklardık, ekonomik olarak değer görürsek öyle açıklarız ifadelerini kullandı. Kendi sahalarımızla ilişkili hiç kimseyle hiçbir ortaklığımız yok diyen Bilgin, şöyle konuştu, bu sahalar bizim. Buradan 250 kilometre açığa gittiğinizde tamamen Türk sularındasınız. Buradaki bütün kaynaklar, balıkçılık kaynakları da dahil olmak üzere, deniz, petrol kaynaklarının tamamı Türkiye'ye aittir. Hiçbir politik, operasyon riskimiz yok. Mart sonuna yetişecek. Filyos'ta dışarıdaki kozmetik işleri yaptıklarını anlatan Bilgin, yollar, çevre çitleri gibi çalışmalara gelmiş durumdayız. Bizim için Mart sonunda devreye almakta teknik bir problem görünmüyor. Binlerce test yapıyoruz, %63'ü tamamlandı. Bu tesisi hem siber anlamda korumak, hem de genel asayiş güvenliğini sağlamak için çalışılıyor. Örneğin, denizden yapılacak bir saldırıya kadar her tür senaryoyu düşünüyoruz diye konuştu.